Gezi direnişi sanki siyasetin üst kademelerine yerleşmiş gibi oldu. Neden? Öncelikle şunu belirtelim, izleyicilerimize de hatırlatalım.
İmamoğlu da konuştu bugün.
Evet, İmamoğlu Gezi direnişine, işte oradaki tutuklulara sahip çıkan söylemlerle bugün lansmanda kayda geçti. Keza Özgür Özel onu söyledi. Gezi direnişine, o sürece vurgu yaptı. Sonrasında Erdoğan'dan bu yönde hani cevap da diyebiliriz, belki söylemler de diyebiliriz, gecikmedi. Bakın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir süredir belki Gezi'yi hani hatırlamıyoruz, onun ağzından söylemleri hatırlamıyoruz, ağzına almıyor olabilir ama özellikle Özgür Özel ve İmamoğlu'nun sahip çıkışından sonra herhalde şöyle bir yorum yaptı Gezi direnişiyle ilgili. Milletimizi bölmek ve kışkırtmak için sayısız denemeye şahit olduk. Gezi olaylarındaki sokak terörü, evet sokak terörü dedi. Bunun örneklerinden diye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Gezi direnişini aslında gündemde tutmuş oldu. Cem Bey, ne diyorsunuz? Gezi direnişi tabii unutulmuyor, unutulmayacak elbette.
Gezi, Gezi, Gezi,
Arşiv unutmaz ama yine siyasetin en tepesinde.
Gezi milleti bölmek ve kışkırtmak için bir eylem değildi ki. Hatta o zamanlar milli birlik, beraberlik diyen Cumhurbaşkanı için mükemmel bir ortamdı. Gezi'de Türk de vardı, Kürt de vardı, Alevi de vardı, Sünni de vardı, sağcı da vardı, solcu da vardı, liberal de vardı, kadın da vardı, erkek de vardı, genç vardı, yaşlı vardı, iş adamı vardı, esnaf, herkes Gezi'deydi. Erdoğan orayı yönetemedi. Gitseydi oraya, o daha şiddet eylemleri başlamadan önce, marjinal gruplar bu fırsattan faydalanmadan önce, gitseydi oradaki gençlere, çadır kuran gençlere, lan üç dört tane ağaç sizden daha mı önemli, tamam yapmıyorum şu kışlayı deseydi, büyür müydü, küçülür müydü Erdoğan? Hangi milleti bölmek, kışkırtmak? Orada milli birlik, beraberlik vardı her miting meydanında vurguladı. O, o kadar yanlış yönetti ki Gezi'yi. Ha, ondan sonra meydanı boş bıraktı. Doğrudur. İkinci bölümünü kimse tasvip etmez. Gezi'nin orada e, şiddet eylemleri başladıktan sonra, marjinal gruplar o masum gençlerin arasına katıldıktan sonra onu aklı başında olan hiçbir insan tasvip etmez. İkincisi, Gezi'de dış güçlerin parmağı falan yoktu. Gezi neydi biliyor musunuz? İlk defa bir Müslüman ülkede batılı görünümlü gençler, kimisi gitar çalıyor, kırmızı elbiseli kadın, iş kadınları, profesyoneller, yani ilk defa Batı medyasına böyle sakallı, ağzından köpükler çıkan bir e, güruh e, gösteri görüntüsü değil, çağdaş medeni bir hem de e, ağaçları korumak için, bir çevre korumak için e, görüntüler gittiği için orada Batı medyası yer aldı. Tabii ki bunun haber değeri vardı. Çünkü ilk defa böyle bir Müslüman ülkeden böylesine barışçıl, çağdaş bir çevreci gösteri yapılıyor gençler tarafından. Birisi piyano çalıyor, birisi gitar çalıyor. İşte e, ne kapitalist Müslümanlar. Bir, bir, biz de gittik, hatırlıyoruz, bir kandil gecesiydi. Kandil simidi falan dağıtıldı. Yani e, o kadar barışçıl bir şey ortam vardı. Onun için Gezi'ye kışkırtma, terör, milleti bölme eylemi demek son derece yanlıştır. Çok yanlış pencereden bakıyor ama siyaseten işine öyle geliyor. Çünkü Erdoğan gibi zihniyetlerin en korktuğu şey evet sokak gösterileridir. Ama dünyanın, bakın, beğenmediğiniz İsrail terör devleti doğrudur, soykırım yapan İsrail'de Netanyahu'ya karşı aylardır nasıl gösteriler yapılıyor?
Her akşam Netanyahu protestosu var.
Polonya'da yargının gücünü yürütme erki biraz sınırlamaya kalktı, kıyamet koptu, milyonlar sokağa döküldü. Ama Türk milletinde böyle bir hassasiyet yok. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın zihniyeti olunca kimsenin gıkı çıkmıyor. Herkes işi muhalefet partisinden bekliyor. O da ayrı mesele. Bunlar da bakıyorlar ki o ne yapsak, çıtayı yükselttikçe yükseltiyorlar. Sonunda bu noktaya geldik. Şimdi orada mahkemelerde biz böyle büyüdük. Hepimiz böyle büyüdük. Siz de dahil. Ee, nedir? Adalet devletin temelidir. Bir kere o yazıyı duruşma salonlarında hakimlerin arkasından alıp önüne koyacaksınız kocaman tabela halinde. Millet biliyor zaten adaletin mülkün temeli olduğunu da yargı mensupları biliyor mu? Yargı reformunu oradan başlayın. O tabelayı alın, hakimlerin, savcıların önüne koyun ki okusunlar, idrak etsinler ne demek olduğunu. Şimdi adalet devletin temeli ise bugün Türkiye Cumhuriyeti eğer bir hukuk devleti ise devletin temeli çatır diyor. Bu Can Atalay, Man Atalay meselesini çoktan geçti. Ama şunu da tedbirli olarak, ihtiyatlı olarak söylüyorum. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi böyle emreder, A Y M kararları uygulanmalıdır derken ihtiyatlı konuşuyorum. Çünkü üç dört ay sonra, üç dört ay sonra A K P'liler bu sözlerimi benim önüme koyacaklar. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişecek. Başkan değişecek, bir iki tane üye değişecek. Erdoğan yeni isimler atayacak. O zaman laik cumhuriyete, demokratik cumhuriyete inananların bam teline basacak A Y M kararları karşımıza gelebilir. Biz itiraz edeceğiz. Ulan bu nasıl böyle karar mı olur Anayasa Mahkemesi'nden diye. O zaman işte bu A K P'liler benim şimdi yaptığım konuşmayı İşte hepimizin yaptığı söylemleri cımbızla çekecekler. Bak üç ay önce böyle diyordun. Anayasa yüz elli üç, Anayasa Mahkemesi kararlarına itiraz edilemez, uygulanmalıdır diyordun diyecekler. Onun için ihtiyatlı konuşmaya mecburuz. Çünkü böyle günler de bekliyor Türkiye'yi.